altı kol bacak kırıldı. Allah Allah.
Kanka e, yalancı bu arada, mister Beast özeniyor.
Türkiye bu ya. Avrupa merhaba. Söyle bana.
Hop! Oğlum atlama her şeye, ruhi cennet gibi la. Çekip durma şu burnunu.
Burnundan çekip bulduğunu özgüvenini burnundan getir.
Kanka hastayım.
Hastayım hastayım, ilaç parası mı istiyorsun?
Hayır abi.
Ha! Geri zekalı sen. Ne oldu?
Sikeceğim artık. Ne oldu?
Hadi düşürsen beni yere düşür. Aa, Türk bayrağını yere atıyor. Türk bayrağını atıyor. Kaleye bak, kaleye bak. doksana girdi, çekmedi. doksana. Lajiyateno. Lajiyateno.
<laughs> Manyak amına koyayım ya.
Biz de bunu okulda öğretmezler.
Oğlum ne oluyor ya?
Ne yapacağımı bilemedim. Şunu yapabilirsem var ya efsane giriş olur. Topların üstünde gireceğim.
Niye baba?
Dur be.
Videonun sesi mi az benim şeyim, anladın mı? Yo benim.
Oo, evet, evet.
Sanırım video sesi az ya.
Onu iyi dedin ya.
Bende de öyleydi.
Ha benim full.
Video ile alakalı.
Oğlum uza lan. Heh.
O Merih Demirel gelmiş lan. Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün imkansız golleri deniyorum lan.
Hadi bakalım. Türkiye uyan.
Daha önce beş kere yaptık bu seriyi, hepiniz de çok sevdiniz. Hatta son bölüme iki yüz bin like istedik, fazlasıyla atmışsınız. Bu sefer en baştan söyleyeyim mi, üç yüz bin like gelmeden amını s***. Ne anlatıyorum oğlum ben, Kerem Aktürkoğlu bu kadar koşmuyor. Sahalara adanmış bir hayat var şu an karşınızda arkadaşlar ve bugün de altıncı bölümü yapacağız. Mentalim falan hiçbir şeyim kalmadı. Bütün gün top koşturtuyorsunuz bana. Gördüğünüz gibi milli takım bunu da nerede göreceksiniz bilmiyorum ama Fatih Terim'in haberi yoktur şu formada. Yol üstünde bir tane abla satıyordu, ondan aldım. Lastik gibi uzuyor, görüyor musun bak. Fetiş forma.
Bence öyle aldığını söyleme.
Niye? O ablaya ambargo mu koyuyorsun? İsrailli miydi o abla?
Lan ne alaka, çakma amına koyayım.
Tam çakmaysa çakma kardeş. <laughs> Bunu savunmayayım ya. Abla orijinal dedi, biz de ona güvendik. <laughs>
dokuz yüz lira verdik, dokuz yüz.
Oğlum bu hangi forma lan harbi? Şu hangi formamız mı bu bizim?
Bu normal tişörte benziyor ya.
Taraftar.
Ne lan bu?
yüz lira verdim. Polis varsa
Böyle bir forma yok.
Kartal'da o metronun oradaki ablayı bulun. Yanlış birini almasınlar şimdi. Benim dediğim de biliyorsun ihbar gibi. Müge Anlı gibiyim, hemen alıyorlar onu. Bırak oğlum beni. Bu saha kapalı olduğu için nefes darlığı çekiyorum. Şimdi hemen açık sahaya. O nereye gidiyor oğlum, bir şey diyecektim lan.
Başıboş köpek sorunu bitmiyor.
Ben size orada anlatacağım ne yapacağımızı. Gel gel. Gördüğünüz gibi İncin top oynuyor. Dur fotoğrafınızı çekeceğim. Ekip fotosu. Ay. Ay.
<laughs> Oğlum ciddi korktum. Gay miyim acaba? Bugün Euro'da atılmış golleri deneyeceğiz. Biliyorsunuz ülkemiz çeyrek finale kaldı. Haftaya da dolarda atılmış, sonra site.
Benim sabrımı zorlama.
Doblo ile piyasa yapıyor. Delireceğim.
Otuzun ortalarına doğru değişeceğim.
Lafı daha da fazla uzatmadan hemen başlıyoruz.
Çeyrek final diyor harbi ya.
Seri devamı içinde üç yüz bin like'ı çakıyorsunuz. Sonra beni bu.
Beni onlara verme.
Bu videoda bizim çocuklara moral olur belki ya da morallerini boz. Oğlum düdüğünü s**.
Yine geçiyor aynı Doblo kanka.
Yine aynı Doblo. Haydi bizim çocuklar.
Bu arada e, bu burada Paris Akademi yazıyor ya. Mertcan da şey demişti, hatırlıyor musunuz? Burası gerçekten Paris'in hani nasıl derler? Buradaki şey gibi, bağlantısı gibi. Ben bunu cidden Mertcan'a sordum. Beni trollemediyse oturuyorduk masada. Dedi ki harbiden burası Paris'in şeyiymiş, adam FaceTime yapmış Mbappe ile. Bana öyle dedi.
Kolpa.
Bak,
Paris'in şeyi kart adamı yani.
Son, sonu, Sonu kolpa, sonu kolpa.
Bak, Bak bana öyle dedi kanka.
Başı olur da sonu yemiş gibi ya.
Kanka evet. Bak yemin ediyorum bana öyle dedi.
Sonu kolpa. Ne?
İnandın mı?
Sen, İnandın mı?
ben şey dedim, aynen dedim. Kanka yani bilmiyorum, çok kendinden hani çok emin konuştu, anladın mı? Hani trollemiyor gibiydi.
Haydi.
Fotoğrafın rüyası saç beyazlatır.
Onlar kim lan? Tanıdık tanımadık herkese alkışlattırın, bir gün darbe uğrarsa.
Kime kalmış?
Önceki bölümler kadar zorlanmayacağımızı düşünüyorum çünkü kalemize Ceyhun'u aldı. Cekum gel.
Cristiano gel.
Kendisi otuz santim zurna dürüm kadar çocuktan iki gol yedi geçen maç.
Batu Tercün.
İbo attı. Hangi İbo? İki gol attı.
Baba hep sikerek gel.
Hey.
Ondan bu video çatır çatır sokacağım buraya tekte.
İzledim, hatalarını gördüm.
Analizi yaptım.
Ama bugün bu video kolay çekilmeyecek.
Göte bugün bu video kolay çekilecek mi? E haydi o zaman, daha fazla heyecanlanmaya gerek yok. Telefon nerede lan?
Cebinde.
Oğlum telefon nerede? Kaleci izlemiyor çünkü pozisyon almasın ona göre. Tek tek izleyip hepsi... Oğlum anlamıyorsunuz mu ya? Dört kere söyledim.
Oğlumlu oğlumu nasıl konuşuyorsun?
İlk golümüz Dani Welbeck diye bir lavuğun. Birisi geliyor açıyor. Zınk bak böyle dönerek arkama doğru. Bir şekilde atacağız. Allah kerim Fatih Terim bu saatten sonra. Onu nerede duydum oğlum ben? Hemen başlıyoruz. Kondisyonumu çok harcamamam lazım. Yaşlandım artık, kilo falan aldım.
Bir şey olma, bir şey yapma şansım yok.
Atamadan video bitmeyecek arkadaşlar. yüz elli milyon kez de olsa deneyeceğim. Gülüyorlar bana şu an arkada. Neye gülüyorsunuz? Benim iki tane kupam var. İki tane, sizin sıfır. Merih gelsin Merih.
Hileyle aldın kupanı.
göstermedik. Harbi çok.
He, aynen aynen harbi.
Sevilecek bir.
Genel yani öyle bir Allah razı olsun diyesim geldi. Olmasın mı abi? Sen ateist misin lan?
Olsun.
Ne Allah razı olmasından rahatsız oldun?
Öf ya hemşeri.
Sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Bakalım ayağın da onun kadar iyi mi? Çıkar bakayım bir ayakkabını kurban.
Senden tek isteğim. Golü yakala, başka hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? O kaleye girişi görünsün. Haydi bakalım Meriçcan. Yolla. Oo. Oğlum kaleci açılıyor. Lan maçta niye yapmadın bunu? İbo'dan gol yedin.
Ya.
Ya ne oluyor ya?
Bak böyle yapınca, böyle yapınca geçmesi.
Dur dur.
Geriden çıkar topu bana.
O anne domaltılacak.
Pası güzel atan olmazsa biz bunu yirmi milyon kez deneriz. Çıkar. Lan gol! Gol! Gol!
Ne oluyor ya?
Hayır.
Oy! Ay! Çok yüksek geldi, pardon.
Oy!
Ben atabilirim.
Yeter! Orada bu kadar iyi savunma yapılmıyor bu arada.
Kanka bir şey var mı?
Vay sikeyim. Dönüyordun ha.
Buraya kadar ben ayağımı kaldırıp onu alıp döndüremem.
Ama daha güzel olacaktı.
O hissettim. Öyle bir estetik değil ki adam kanka.
Lan çok üstten atıyorsun ya.
Ciano!
Gol aynı değil ama ben attım mı? Şimdi de aynısını atalım. Gördüğünüz gibi normal atıyor. Ananı siktim çocuk.
Bak ayağını siktim.
Bana gülme. Elimi ciddi burktum ya.
Saygı dur atamam.
Aklımdakini yapabilseydim çok var. O golden de iyi olacaktı. Hadi bir daha. Senin ananın
amına bacağımı sokayım orospunun evladı.
Benim ayağıma gelse zaten atacağım. Aynısı bak biri bir. Oy! Oy!
Kurban ya doğdum.
Ne olur daha ilk gol ölüyorum.
Ben diyorum ne zaman öleceksin diye soruyorum.
Senin Lan sen hangi maç böyle bir şey yaptın?
Sokma ayağını sikeyim.
Ben maç tutuyorum zaten, mal mısın ya? Ne zaman benim yüzümden gol yedin?
Caner ne yapıyor hocam, Caner ne yapıyor?
Acaba hiç kanamam mı var? Çok kötü düştüm. Omzu koydu.
Ne yapayım kanka ayağını
Tam iki gol attığı için kendi kalesine.
Sayılıyor. Gol sayılıyor helal. İmkansız gollerin amına koy.
Oğlum ne oluyor yine ya? Oo. Sert.
Kolombiya mafyası bunu cezasız bırakmadı. Caner çık o yüzden. Bir kişi eksik lan.
Tişört A yedi yanımda Era yedi sorun yok kayacağız.
Eğer galiba alamadım ya.
Ne?
Galiba alamadım.
Oğlum sen...
Sen ne yapıyorsun lan?
Kalecinin çaresiz kaldığı dakikaları gördünüz. Toplarla oynuyor kendisi. Şu an gel benim toplarla da oyna ya.
Oğlum o ne amına koyayım? O ne oğlum?
Toplarla oynuyor kendisi. Şu an gel benim toplarla da oyna.
Kanka ya.
Ne olmuş olabilir sahada amına koyayım ya?
Ya. Demin ben size... Hemen ikinci golümüze bakıyoruz. Cristiano Ronaldo'nun golü geçti oraya. Zınk benzer ama daha kolayı Tek de yapacağımı
Bu hangi euro lan?
Bu hangi maç ama?
düşünüyorum. İyi pas veren birisi olursa.
Biz yaparız hocam.
Tamam Caner bir deneyelim bakın. Güzel indirirsen direkt bitiririm. Dediğim gibi Cristiano Ronaldo'ya çok
Kafamdan büyük yazdı.
Kanka ne yapıyorsun?
Tamam mı? Benziyor muyum benzemiyor muyum?
Hayır benzemiyorsun. Benzemiyorsun.
I'm Cristiano Ronaldo. Caner hızlı oyna otur oğlum. Hızlı. Oğlum o nasıl pas?
Buradayım ben, görmüyor musun?
Sen... Ah!
Yat yere yat, yat yere yat, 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 yat yere yat. Lan bu Oguz şafak operasyonu mu atıyor? Netçi miyim ben amına? Her video bak şu bileğim gidiyor ya.
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor.
Topuğuma oturursa nasıl oturduğunun önemi yok.
Seni sikeceğim.
Sen nereyi çekiyorsun? Mesela ben aptal gibi gözüktüm değil mi? Topu vuramadım gibi gözüktüm.
E, vuramadın zaten.
Adam beni itiyor. Savunma bana böyle vücut çalımı yapıyor. Onu sikerim diyor. Ağlayacağım sinirden bak, yemin ederim çok kötü oldu. Ananın a**ına girsin.
Kanka bu sayılmaz ama ya.
Oğlum dur sen.
Lan oğlum niye tutmuyorsun?
Lan nasıl kaldırayım ben seni deli? Atlayacağını kestiremedim ki. Lan.
Sayılmaz abi ya.
Ruhi Çenet gibi atlamayın her şeyi.
Sadece vuruşunu gördük bu arada.
Neyi?
Kamerayı siliyordum.
Maddi durum yüzünden gol tekrarı <laughs> o nasıl? Başka kameramız yok, tek kamerada çekememiş, bir daha atacağım. Yine tekte yapıştıracağım zaten.
Oo, kale.
İğne deliğinden çıkarıyor. Ben bunu ana...
Acı gitmez miyim abi?
Sen yolla. Sadece birbirimizi dövüyoruz. Gol namına hiçbir şey yok.
Oo.
Nasıl yedin golü ama? Ye ye.
Siz bunları kurgu zannetmeyin, gerçek zannedin. Bu kadar söylüyorum.
Ne? Neyin mesajını verdi? Siz de yorumlarda yazın, gerçekten aynısı oldu mu? Üçüncü golümüz Zlatan İbrahimovic'in. Zaten nerede ibnelik var bu adamda? Gene dönüp vurmuş bak.
Kanka çok havada bir de.
Bu abi biri mi?
Sufi buradan atman lazım, sola ben. Ne olursa olsun kendimi atıyorum. Bu izleyici bunu hak ediyor.
O zaman geliyorlar. Allah!
Oy güzel vurdu lan.
Vurdu da.
Kaleci ne yaptı? doksandan çeldi. Oğlum Mert oldu.
Yanlışlarımı gördüm dedi.
Şimdi çekeceğim voleyi, bir tutsun. Yolla.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya amına sokar.
Oğlum iyi misin?
Bu kadar sert bir orta açamaz. Sen geçsene kanka, sen bir geç. Ya beterin beteri var.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Mertcan'ın acil iki kameraya geçmesi lazım bu arada. Sebebini de hemen anlatıyorum. Midem bulandı biraz önce kamera dönünce amına koyayım ya. Mertcan hadi lan.
Bizim
Kıy amına koyayım şu parayı ya. on milyon T L, on yirmi milyon T L kazanıyorsun ya. Kıy lan şu paraya. Ay.
Yaptın.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Alo.
Ne oluyor ya?
Burada.
Oğlum bak ayağı yerden uçtuğu için uçtuğu
adam iki metre. Benim uçuşum burası zaten.
Üstüne gelseydi.
Ben kendimi yormayacağım artık. Gidin toplayın it oğlu it gibi.
Amını sikerim, kelleni kopar.
Vur bana bir tane. Bir tane vur.
Of. Çok
vuramıyor dediği topa bak.
Oğlum Mertcan'ın penis ne lan böyle?
Mısın?
Of ya. İyiydi kanka.
Tamam güzel olsun.
Oğlum kaleci yok ki.
Fark eder mi kanka?
Gece üçe kadar burada mı duracağım? Bir de sahada gizlice bir gün geçirelim.
Amına koyuyorum.
Mesela. Kanka böyle bir şey değil işte.
Buna mı kalkayım? Sorun şu.
Dostum bak ben seni ciddiye aldım.
Şu şekilde atsam sayılmayacak.
Ayağın var ya. Uf yarra yedi.
Vazgeçmiyor lan adam.
Ay. Kol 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 çok kötü düştü.
Tufan bir daha topa dokunmasın. Parmaklarım böyle kaldı. Kıpkırmızı her yerim yara bere.
Gülüşün özel. Biz bizi iyi.
Oğlum mal kardeşim gelsene bir ya.
Aa, ne kadar
Gel gel sen gel.
Oğlum harbiden ya.
Mete. Meteciğim hoş geldin. Bana bir orta açmanı istiyorum.
Orospu çocuğum hepiniz ölüm listesine al.
İnsanlık hali olur heyecan. Bir daha.
Kanka hep Hepsini böyle.
bak hepsini böyle yapıyorsun. Bize bok atıyorsun.
Artık seni istemiyorlar. Bir de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki.
Mete buradayım.
O bakan gözlerini sikeyim.
Hadi sövsene kanka. Sövsene.
Göre.
Annem ağlıyor. Annem ağlıyor. Yolla. Ben oraya bakmıyorum. Girerse girmezse umurumda değil.
Babayak.
Benden iyi orta açan adam yok.
doksan üçüncü de güzel aç. Meteciğim teşekkür ediyoruz.
Ne demek abim?
Bu arada futbol düşüncem var mı?
Eren peki şeyi fark ettin mi?
Ne?
Donu indirdikten sonra siki yok oldu. Bu araya şorttan araya yarak büyük gözüksün diye bir şey koydu.
Bence de amına koyayım harbi o şort gidince gitti ha bak havası onun.
Boş ver. Boş ver, kaleyi de boş ver.
Al kendini gider.
Senin ayağına top değmeyecek Mete. Dördüncü golümüz kim olduğunu bilmediğim bir orta sahadan vuruyor. Kaleci ileride olacak, bu kolay.
Oğlum bu hangi euroydu ya kanka? Hangi, ne demişti videonun başında?
Euroları sadece şey vermedi.
Direkt kalenin içine girecek. Yere sekip de girerse
Abi farklı şeylerden ki.
Kaleci çok ileride.
Karışık.
Ama.
He tamam.
Işık tutabilirse tutacak.
Pardon hocam.
Yürüyeceğim vuracağım. Frikik kullanmıyor.
Yürüyerek mi vuracağım? Ters ayak yakalamaya çalıştım olmadı. Yürüme işi bozuyor olayı.
Nice kanka, birebir aynısı.
Tüm çabanı verdin mi? Gerçekten tüm eforunu koştun.
Gerçekten verdim.
Oğlum gülme ciddi.
Bence gülme dostum.
Gerçekten verdim.
O uçuş zaten o golü daha güzel bir hale getirdi. Kaleciye de alkış. Çerez gibi böyle pat pat atıp geçeceğim. Yoksa o sahada kalp krizi geçiren adam gibi olacak. Beşinci golümüze geçiyoruz. Beşincisi. Şu şekilde top kalkıyor. Gene belamızı bulduk ya.
Bunu-
Bunu yapamaz kanka.
En azından top yüksekten de gelse kalkabileceğim.
Aynen aynen.
Çok fazla uçamamamın sebebi zemin. Gördüğünüz gibi ayağı bir sıkıntı var. Buralar yapılacak ama. Ben niye belediye başkanı gibi vaat veriyorum? Biriniz kafayla kaldırın bana hadi. Yavaştan yolla. Ben onu
gibi
böyle. Adı aç abi. Babu babu.
Babu babu babu.
Yaptıkça açılacak. Güvercin gibi boynum dönmez inşallah. Tam rövaşata değil, çapraz.
Tamam.
Hadi.
Sayılmaz.
Oldu gibi mi hocam?
Kendimce çok büyük şeyler yaşadım burada ama dışarıdan gözüktü mü?
Sayılmaz.
Kafalarda soru işareti kalmasın. İki kere atmış olalım. Yolla kanka yolla, ben hepsini kal.
Bence yine sayılmaz.
Zıplaması lazım.
Geldi, sıkmasın bize bir an.
Tezgah lan.
Bu golü de başarılı attık, hemen altıncıya geçiyoruz. Dönüyor, bu şekilde yapıştırıyor. Hop!
Bir de o kadar bekledi. Ay.
Güzel, çok keyifli gol ama denemesi zevkli. Kanka belim çıkacak gibi hissediyorum. O, o beşlikten geçsem.
Oy.
Koşup sevinç yapmaya mecalim kalmadı. Hemen sıradaki nerede telefon?
Müşteride.
Dün bana Arda Güler mesaj attı. Çocuk sıkışmış, Real Madrid'de de herhalde çok öyle tanıdığı yok. Türkiye'ye dönmek için üç bin atabilir misin? Ben sana Ağustos başı gibi veririm. Arda Güler dedik bak geldi. Lünk diye atıyor. Hemen atayım onu da ya, doksan zor bir şey değil. Tek sorunumuz kaleci nereye atacağımı biliyor.
Kanka okun.
O kadar gitmiyor ya.
Nereye gittin amına koyayım ya?
Kanka illa ben de mi öyle yapacağım? Arda Güler ben sikerim.
Bak.
Gel diyor Arda. Gel. Arda. Arda ilerliyor. Oo, mükemmel çalım. Arda kaleci. Arda. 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 Gol sevincini yap, bir şey yap amına koyayım ya.
Şöyle yap, şöyle.
İçime sinmedi abi gol.
Arda dikkatli. otuz bir çekiyor.
Bak şu an buradayım, tamam mı?
Oy.
Kanka.
Kanka. Yaklaşık dört saattir bu golleri deniyoruz. O kalede büyü olduğunu tespit ettik. Ondan dolayı başka bir sahaya geçtik.
Arda çekti. Arda vurdu.
Oy lan güzel vuruyor ha.
Yeter.
Ne yapıyorsun Arda? Arda ne yapıyorsun amına koyayım?
Şımardı Arda. Hangi doksan astım önemli mi? Bu adam biliyor nereye atacağım. Bak oraya yakın duruyor.
Ya durma sen de abi.
Uçuyor.
Bu ne böyle mızıkçılık?
Arda, Arda. Şu an millet nasıl görüyor biliyor musun? Sanki ben <laughs> engelliyim, bunlar da beni mutlu etmeye çalışıyor. Arda Arda bağırıyor. Oğlum her şeyi tutuyor.
Oy.
Arda be. Arda.
Hemen hemen hemen.
Topa bak, Maradona oynuyordu bunun amına.
Lan geri zekalı nereye atıyorsun?
Oy. Yolla kaleci yok.
Hay anasını satayım.
Ben attım sayıyorum bu golü.
Bak sen paşama ya.
Siz de yorumlara yazın benzeri oldu mu? Hemen sıradakine geçelim. Top dönüyor. Mert, Müldür yapıştırıyor.
Mert
Benim için basit çünkü havadan gelen toplarda iyi.
Oğlum ne güzel gol lan.
Ceza sahasının da dışındayım, yolla. Oy. Kaleye sokarım. Yemin ederim daha iyisi daha. Mert yok.
Yorumlara yazar mısın?
Ama illa laf edenler çıkar, bir tane de garanti alalım. O nasıl oraya attı?
Ay, kalbim sıkışıyor.
Eray
Ah.
Eray be biz de bunun yayını yapma.
Neyin lan?
Bunun aynı kontentin yayın hali.
Ya siktir git amına koyayım ya. Çalmayın adamdan bir şeyin ya.
Tamam abi. Eyvallah.
<laughs> Ne oldu amına koyayım?
Arda. Şimdi köşe vuruşunu kullandı Arda, kafa gol!
Lan ya. Abi yok ya. Ben saymıyorum abi. Hollanda Türkiye maçı tekrar oynasın diyenler. Ben hocam.